Kedimizin yan taraftaki komşumuzun e, eski su kuyusuna düştüğünü fark ettik. Kuyunun derin olduğunu anladığımız için itfaiye ekibimize ulaştık. Yoğun bir çaba sarf ettiler. yirmi iki buçuk metre derinliğindeki kuyuya inip bayağı uğraştılar. Yoğun çabalar sonucu kediyi oradan sağ salim kendileri de çıkaraktan kurtardılar. Kendilerine çok teşekkür ederim.
Olay günü Dulkadiroğlu ilçesi Sarıkaya mevkiinde kedinin kuyuya düştüğü ihbarı bizlere ulaşınca ekiplerle çıkış yaptık burada. Olay yerine vardığımızda kuyunun yaklaşık, su kuyusunun yaklaşık yirmi iki buçuk metre olduğu lazer metre cihazıyla, ölçme cihazıyla tespit edildi. Bu da demek oluyor ki ne yaklaşık yedi katlı binaya eşdeğer yirmi iki buçuk metre. Arkadaşlarımızla biz ekipçe çalıştık zaten. Gerekli çalışmayı yaptıktan sonra kediyi kurtardı. Gerekli müdahalemiz yapıldı bu şekilde. Bizim için her canlı kutsaldır. Her canlı için görev yapmaya her zaman yirmi dört saat, yedi gün yirmi dört saat hazırız.
Ay çok şükür. Ay çok şükür.
Olay yerine gittiğimizde e, lazer metre ile ölçüp gerekli tedbirlerimizi aldık. yirmi iki buçuk metre derinliğe inip sabırla hayvanın delikten çıkmasını bekledik. Yatay olan delikte hayvan bizden ürktüğü için, korktuğu için bizi biraz uğraştırdı. Lakin çabalarımız netice verdi. E, Allah da yardım etti. Güzel bir çalışma oldu. Hayvanı sağ salim çıkartıp e, sahiplerine teslim ettik. Bizim için her canlı kutsaldır. Kedi de bizim için bir candır, insan da bizim için bir candır. Bunun yanında yılan da bizim için bir candır, kaplumbağa da bizim için bir candır, yeşil bir ağaç da bizim için bir candır. Her canlının bizim için kutsal olduğundan ve böyle olaylarda güzel sonuçlanması, olumlu sonuçlanması gerçekten bizleri çok mutlu ediyor. Vatandaşlarımızın da bu konuda duyarlı olduğundan ve bizlere yardımcı olduklarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Gerçekten de e, insanların böyle olaylara kayıtsız kalmaması ve bizleri arayıp yardım istemeleri bizim hoşumuza gidiyor. İnşallah hiçbir canlı sıkıntı yaşamasın. Biz de elimizden gelen çabayı gösterelim. İtfaiye yedi yirmi dört hazır ama her zaman tedbirlerimizi alalım. Boş su kuyularını kapatalım. Mümkün olduğunca çevremize dikkat edelim. Biz de onlara çok teşekkür ediyoruz duyarlılıklarından dolayı. Teşekkür ediyoruz.
Filenin içine mi bıraktın?
He.
Çek.
Kediyi çekmiş tutmuş.
Ay, Allah'ım inşallah. Oy kurban olayım Allah'ım ya Rabbim ya.
Ay çok şükür.
Yavaş yavaş gülüm, şeye geçmesin.
Yavaş.
Yok, ona geçirmeden tutmam lazım.
Oy oy.
Doğru ya. Sabah bilecektim ben yaşar ama o dedim şimdi.
Oy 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 oy. Allah'ım esirgesin ya Rabbim ya Resulallah. Gel gel gel.
Lan gel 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 gel.
Gel minnoş gel minnoş gel.
Dur. Dur abi. Oradan geçmez abi.
Minnoş minnoş dur.
Bir dakika.
Minnoş. Biraz daha. Heh.
Havaya kaldır.
Heh. Aman aman.
Dur abi dur abi.
Aman. Oy.
Aman dur, burada çıkma. Burada Burada gülüm
Dur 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 dur.
Elini kırabilir ha.
ayaklarını kıran. Ayaklarını kıran öyle.
Öyle dur. Düşür ben geri ha.
Geri düşürme.
Oy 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 oy. Minnoş minnoş minnoş. Hadi geçmiş olsun.
Ay annesine kavuştu.